Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Özellikle zayıflamak isteyenler için inanılmaz güzel bir tarif arkadaşlar. Unsuz, glutensiz, sadece kırmızı mercimekle çok nefis bir ekmek tarifimiz var. Hemen geçelim tarifime. Burada arkadaşlar 2 su bardağı kırmızı mercimek var. Ben bunu geceden sıcak suya ısladım. Sabaha kadar sıcak suda kaldı. Sonra bolca suyla iyice yıkadım ve süzdürdüm. Şimdi bu mercimeklerimizi bir güzel robottan geçirip hamur kıvamına getirip hemen geliyorum. Mercimeğimizi bu kıvama gelene kadar çektim arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle derince bir kabımıza alalım. Bunu şu şekilde kenara alıyorum ve robotuma diğer malzemeleri ekliyorum. 3 yumurta. Robotunuzu yıkamaya gerek yok arkadaşlar. Hemen arkasından diğer malzemeleri katabilirsiniz. 1 su bardağı yoğurt
Bunu da ben koyayım mı?
ve yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ.
Şeyi de ben koyayım.
Bunları da robottan geçiriyorum ve geliyorum. Robottan çekmiş olduğumuz yumurta ve yağ karışımını yavaşça mercimeğimizin içerisine karıştıra karıştıra ekliyorum. Şöyle aşağıdan yukarıya doğru. Karıştırma sırasında 2 tane kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı da tuzu katarak karıştırmaya devam ediyoruz. Elde ettiğimiz mercimek hamurunu şöyle bir dikdörtgen, pardon, kare borcama önceden yağlamıştım. Şöyle dökelim.
Ve şöyle kaşıkla üzerini düzeltelim. Ve önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında 30-35 dakika pişirelim. Mercimek ekmeğimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. İlk sıcağı da çıktı. Hemen dilimlemeye geçiyorum. Şöyle size bir dilim yakından göstermek istiyorum. Çok da güzel pişmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir tane de ortalardan göstereyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.